Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'un hilelisini yükledik. İnanmıyorsanız arkadaşlar, isterseniz şimdi şu Adopt Me mi, Broken Heavens mı, Leganov mu? Arkadaşlar adımı direkt şey böyle bir şey yaptım, saçma. Arkadaşlar bu hileli Roblox. Arkadaşlar bunda istediğim yani çok fazla hile var. Şimdi arkadaşlar isterseniz hızlıca geçelim. Şu ilk önce arkadaşlar neyde deneyelim? Şu popülerden bakalım. Popülerden güzel şeyler oluyor. Mesela Broken Heaven'da deneyelim. Şimdi ben birazcık oynadım arkadaşlar. Abi oyunun sesini kısar mısın? Abi oyunun sesini kısar mısın? Neyse tamam. O zaman arkadaşlar şimdi eğer arkadaşlar Roblox'un hilesi nasıl yüklenir? Şey onu da şey yapmak istiyorsanız, yani onun videosunun da gelmesini istiyorsanız o şey arkadaşlar dört like gelmesi lazım. Şimdi şu yanda çıkacak mı? Hmm, bakın şu an hiledeyim mesela. Bakın. Şu an mesela ben hiledeyim. En son hiledeyim. Bir dakika şurada bir yerde. Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Kanka geldi kaç.
Arkadaşlar az önce bir tane sorun oldu herhalde. Şimdi heh, arkadaşlar şu yana geldi. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunların hepsini arkadaşlar bu videoda göstereceğiz. Şurada arkadaşlar. Şurada arkadaşlar mın ım, ızar diye bir yazı var. Ona tıklayınca kapanıyor. Şu arkadaşlar ultra'da sakın basmayın. O ultra'da basarsanız gidiyor şeyi. Şimdi şuradan hızlıca adımı falan şey yapacağım.
Olmuyor lan. Burada kalıyor. Kanka.
Ah Mert abi ayarlasın abi.
Ne?
Hileyi. Şöyle arkadaşlar hızlıca yazacağım, bakayım kabul edecek mi? Ha, bir tanesi değil. Zaten kullanımda değildir.
Ha bak. Yükleye basıyorum abi.
Şöyle şöyle şöyle. Özel bilgiler içermez.
Allah pardon. Ya niye yüklesem hileli ya?
Hani ayarlayamıyorum.
Lan. Kanka.
Hı?
Gel bakalım.
Sen gel.
Ha, tamam. Dokunmuyorum. Manyak hadi.
Küfür edin lan videoda.
Ha bununki de şey. Abi küfür etme vallahi sokacağım.
Sıkacağım mı? Sıkacağım mı sikeceğim mi?
Sokacağım.
<laughs>
Ya yine indirilmiyor amına koyayım.
Abi.
Bana oldu.
Şşş abi.
Şerite gel. Şerite gel susarım.
Mata, Mata sen şuna şey yapsana.
Şerite gel susarım.
Mata sen şuna bir şey yapsana.
Şerite gel susarım.
Ne yapayım?
Hmm, şunun şeylerini, şunun bir kablolarını ayarla.
Kabul.
<laughs>
Kardeşim şerite girmen lazım.
Köpek bize ne verir? Abi. <laughs>
İşte anne. Köpek mi diyorsun lan sen?
Evet, abime köpek diyorum.
Annene.
Hayır, abime diyorum ben.
Sen ne dedin? Köpek bize ne verir? Abi.
Abi.
Abini kim doğurdu?
Annem. Pan köpek bize ne verir? Ee, lan. Arkadaşlar ben şuna ayarlayıp geleyim.
Karşım kar.
Tamam arkadaşlar, şimdi tekrar ayarladım.
Mal.
Şöyle.
Ama mal değil mi kanka?
Mal benim lan.
Şimdi Broken Haven <laughs>
Bu da mal.
En mal benim ama.
Broken Haven da arkadaşlar deneyeceğiz. Bunu deneyeceğiz.
Ha, iyi kardeşim.
Bir dakika. Bunu arkadaşlar Broken Haven'da deneyeceğiz.
Ve sen nereye gidiyorsun?
Gidiyoruz şu anda. O da çok ses vardı. Ben de yatak odamıza geçtim. Şimdi arkadaşlar bana inanmıyorsanız hile dedi. Şimdi arkadaşlar uçma hilesi falan var. Bir sürü hile var. Şimdi arkadaşlar şuraya gidiyoruz. İlk önce gas mod. Arkadaşlar bu herhalde bilgisayarda oluyor. Çünkü ben bir türlü yapamadım bunu. Gas mod V iki bu da bu herhalde bilgisayarda oluyor. Şimdi bunu yaptık. Arkadaşlar bu az önceki bu hile böyle her zıpladığımızda şey olması. Şöyle böyle gördüğünüz gibi her zıpladığımızda şey oluyor. Bunu kapatınca ise gördüğünüz gibi yere düşüyor. Uçma hilesi ise hep zıplaya basınca uçuyorsunuz. Çok garip. Şöyle arkadaşlar bırakınca bir daha basınca olmuyor. Şimdi bir daha uçalım. Görüyorsunuz. Roblox hilelerinden bir tanesi. Tak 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 tak. Kak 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 kak.
Şimdi arkadaşlar şu jump arkadaşlar jump bir aldık. Ve arkadaşlar bu kadar daha fazla zıplama verdi. Jump ikide ise çok yükseğe zıplıyoruz. Jump sıfır alalım. Yani zıplamamızı tekrar şeye alalım. Şimdi click mı? Bunda herhalde bunda herhalde bir şey olmuyordu. Hayır arkadaşlar, ara sırada biz, bizi daha da yükseğe zıplatıyor bu. Yani iki kez herhalde basmamızı sağlıyor. Ama arada sırada bizi daha da yükseğe zıplatıyor bu mod. Bu şeyde. Teleport up arkadaşlar birazcık zıplayınca daha fazla şey oluyor. Neden burada şey ışınlanmak update gibi bir şey demiş. Bu da arkadaşlar bunda ne olduğunu çözemedim. Bu da arkadaşlar çalışmayan bir mod. Bu. Ha, arkadaşlar bunda yer, yerinde kaldık artık. Burada yani havada kalıyoruz. Böyle havada böyle uçarak şöyle gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar get phone, bunda ise arkadaşlar böyle bir tane hile. Bunu böyle arkadaşlar hareket ettirebiliyoruz. Bu bazen şeyde gerçek, bu bazen şeyde lag olunca da olabiliyor. Bazı oyunlarda. Görüyorsunuz. Her yeri böyle hızlıca gidebiliyor. Şöyle bu arkadaşlar zıplayınca bizi döndürüyor falan. Şimdi arkadaşlar şeye indik. Görüyorsunuz. Böyle bir şey. Bunny hop. Şimdi bunda da herhalde yok. Bunda göremiyorum. Bunu yapamıyorum. Ha arkadaşlar bunda da ne oldu? Aa, bunda bazen yukarı kalkıyormuş. Bakın arkadaşlar. Şimdi herhalde şuradan yukarı kalkacak. Aynen, arada sırada bunda da yukarı kalkıp tekrar iniyor. Explode mode. Bunda ise arkadaşlar böyle şey, böyle şeyler oluyor. Böyle bir lag. Bu da bazen lag, bazen sebebi olabiliyor herhalde. Ama bu kadar da uzun sürmüyor bu. Şimdi bunu yapalım. Bu da arkadaşlar böyle yapıyor. Şimdi Restart Create'e basınca böyle bunda da bir şey olmuyor herhalde.
Fake mode açıyorum. Arkadaşlar bunda ise yerde gidiyoruz. Bir de bak böyle yapınca bunda da uçuyoruz. Ben Süpermen'im. Bunu arkadaşlar böyle yapabiliyoruz açıkçası. Ben bu sefer bunu beğendim. Ben Süpermen, Süpermen, Spiderman, Spiderman. Bak geliyorum. Uçuk, uçmaya ben. Şimdi arkadaşlar şuranın balkonu varsa şu balkondan geçeceğim. Allah, oha, oha. Dondurma. Abi ben buraya yanlışlıkla geldim. Allah kaç kaç. Kaç kaç kaç. Şimdi beni suçlamasın. Aha balkon var tamam. Şimdi şöyle tak indik. Şimdi şuradan şu iğneyi bir kapatayım. Selamun aleyküm. Olmuyor. Mission failed. <laughs> Şey bu mu? Interview. Orada bir balkon var. Çabuk oraya gidebileyim. Koş. Yani uç, koşamıyorsan da. Yani bir şey yap. Lan. Uçuyoruz. Allah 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 Allah. Bir böcek gibi yere sürüyor. Yukarıdan uçan ayı gibi yere sürüyor. Ayı ne? Buraya çıktı. Allah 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 Allah. Güzel arkadaşlar gerçekten şey buradan gidiyorsunuz böyle. Burada uçan balon görüyorsunuz. Çok komik olurdu. Yani galiba ben altıma sıçarım. Bunda daha çözemedim. Halde bunda da bir hile yok. Kimmiş yok. Şimdi arkadaşlar bunda ise böyle çok şey gözüküyor. Bunda zıplama şeyi yok. Görünüşüm. Versul bu neymiş? Halde buna basılmıyor arkadaşlar. Şu neymiş? Bu çalışmıyor herhalde. Çünkü görünüm olması lazım. Bunda arkadaşlar beyaz bir şekilde gözüküyor. X-ray. Şunu X-ray'i birleştirsem. Ay pardon şunla.
Şuradan kimseyi göremiyorum. Arkadaşlar X-ray de çalışmıyor. Şunları kapat. Bir, bir tane bir şey olması lazım. Bu arkadaşlar birazcık daha kara gösteriyor herhalde. Yoksa ya da akşam oluyor. Bunda bunda da bir şey yok. Şuna bakacağız şimdi. Bunda arkadaşlar Bunda arkadaşlar kamera gibi. Vey vey. Hemen arkadaşlar küçük bir işim çıktı da. O yüzden hemen şey yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunda da böyle. Dönebiliyordum. Şöyle. Mev. Merhaba. Yugu. Yes. Hadi hayır. Ağlıyorum. Ağlıyorum. <laughs> Çok güzel lan. Şimdi arkadaşlar Dark Mode Baby. Herhalde bu da çalışmıyor. Aynen arkadaşlar. V ikisi çalışıyor mu? Yok arkadaşlar. Arkadaşlar dört like gelsin ve bunun şeyini çekelim. Bu arkadaşlar zıpladıkça daha yüksek mi zıplatıyor? Yok. Aynen aynen. Bir arada sırada bir yüksek zıplıyor. Bu birazcık daha fazla zıplatıyor bizi arkadaşlar herhalde. Bu ne? Ha, bunu dümdüz gidiyoruz. Böyle. Bu böyle. Bu da öyle gidiyor. Bu da mıydı açmış? Arkadaşlar sonuncusu. Bunda da herhalde bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Bu videoyu arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz arkadaşlar dört like gelirse bunun şey modu nasıl yüklediğim gelecek. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bu kız da neden yanım geçti. Ve bay bay.